Arkadaşlar selamünaleyküm. Beyler e, Mezatçı Erhan Polat YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın. Bu arada e, beyler e, tüm bildirimleri açmayı da unutmayın. Tüm bildirimleri açmazsanız size video attığım zaman veyahut da canlı yayına girdiğim zaman bildirim gelmez. Abone olun yanında bildirimleri açmak butonu var arkadaşlar. Ona tıklayın. Tüm bildirimleri almak istiyorum deyin. Bütün bildirimler gelir. Beyler bugün Yeni Foça'dayım. Yeni Foça'da Ali abinin yanındayım. Ali abi, e, Serdar abiyle beraber kuş bakıyor burada iki kişiler. Fazla kuş yok. iki üç tane kuş besleyen var o dönekçi. Onlardan birisi. Güzel kuşlar var, iyi kanlar var. Şimdi soracağım kuşlar anlatacaksa yirmi dört tane kuş aldım beyler. yirmi dört tane kuş anlatacağız. Dönenler var. Daha yeni uçmaya başlayanlar var. Vurgu yapanlar var. Her zamanki gibi yine bir azaltma yaptık burada da. Gördüğünüz gibi kümesler bir numara, iki numara, üç numara diye gidiyor. altı tane kümes var. Bu da yediymiş. yedi numara.
Azman, Azman. Öteki beş de Azman gibi.
Azman kümesi. Evet. Beyler şimdi kuşları size göstereceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın beyler. Bakın şimdi kuşlara şöyle. Ali abi selamünaleyküm. Nasılsın Ali abi, iyi misin?
Aleykümselam, hoş geldin kardeşim. İyilik vallahi, hoş geldin kardeşim.
Bir kendinden hoş bulduk, Allah razı olsun. Kendinden bahseder misin abi?
Yeni Foça'dayız. Biz adım Ali Tutucu. He işte kendi halimizde.
Ali Tutucu.
Ali Tutucu.
Ali Tutucu markalı kuşlar senin midir?
<laughs> Benimdir.
Senindir. Foça'da kuşçuluk yapıyorum.
Ha, Poyraz yazar. Poyraz Arena yazar.
Poyraz'da yazıyor. Tamam Ali abi şöyle kuşları bir gösterelim, anlatalım kuşları. Kimlerin kanlarından var şimdi? Ali abi bir istersen söyle.
Vallahi birader işte bizde yani
Kimlerin kanlarından var Ali abi?
vallahi çoğunluk ağırlık Menemen'den Güven abinin kuşlardan.
Bizim Öz Mehmet şey Güven Özgür abi kanlarından var.
Benim eski baktığım yirmi beş otuz senedir baktığım kuşlar var. Yani Allah şükür idare ediyoruz yani, işe yarıyor.
Bergamalardan var dedim birkaç kişi.
Ha, Bergamalı vardı. Bir Bergamalılar var. Dört tanesi onlardan.
Yani bunlar beşliklere dayananlar var mı aşağıda demiştin?
Tekirlere diyebiliriz biz yani. Tekir diye.
Tekirler.
Daha çok tekirlere dayanıyor şey oldu.
Tekirler diyorsunuz.
Beşliğin ondan çıkma kuşlar işte.
Ses getirenlerden falan var mı burada? Cemil abinin kuşlarından.
Bu da yok.
Burada yok değil mi? Bunlar senin eski baktığın kuşlar.
Kendi, yani kendimize.
Güven abinin kuşları. Zaten onlar da Ali'nin kuşlarına dayanıyor.
Yani.
O kanlardan var. Şimdi o zaman Ali abi e, bize tek tek ver. Şöyle te, baştan başlayalım istersen şöyle bir. Şimdi
İşte mavi erkek güzel. Yani yüksek uçtuğu zaman öyle seksen doksanlardan iyi bir kuş yani.
mavi erkek.
Lacivert markalı. Dönüşlü kuş.
Lacivert markalı. Şöyle bir mavi erkek.
Dönüşlü kuş. Ona dönüyor.
Dönüyor mu bu erkek abi?
O dönüyor.
Bu dönüşlü. Nasıl mesafe var mı abi?
Vallahi tuttuğumu dört beş metre götürüyor yani, şey değil.
Karşı kuşu değil mi bunlar?
Karşıya. Daha çok karşıya yani.
Karşı kuşu. Genelde karşı. Bindirme karşılar söyleyelim abi.
Bu da güzel. Bu erkeğimiz de güzel.
Bu hangisi abi?
Yan telli erkeğimiz.
Dişi mi bu?
Erkek. Bu da dönüşlü güzel bir erkek.
Erkek yani.
Uçkun.
Dönüşlü.
Uçkun.
Dönüş garantili bu.
Garanti. Bunda şey var yani. Dönüş var.
Dönüş garantili bir dişi arkadaşlar. Dönüşü bulmuş dönüyor.
Erkek.
Şey erkek pardon. Yandan şöyle bir kemerli bir erkek. Ayağında çift plaka var herhalde bunda. Çift plakalı.
Çift. Ser, Serdar'ın markaları.
Erkek abi bu da.
Yani Serdar yazarlarsa şeye düşmesinler.
Serdar abi de ortağı beyler.
Aynı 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 kuşlara bakıyoruz.
iki ortak var.
Şey değil.
Bu tarçınlı dişi.
Bu da dönüşlü.
Şöyle yukarıda tutalım.
Attığımız
Şu tarçınlı dişi.
Ha, çakırdır, dönüştür yani şey değil.
Bir gözü çakır mı onun?
Çakır. Buradan mesela çakır tarçını dönüştür.
Şöyle göster kuşu da abi tam ekrana alacaklar tam baksın. Yeşili boncuklu beyler. Dönüş garantili mi abi bu da?
Bu hatta daha da üstüne koyacak, daha genç kuşlar.
Şu an dönüşleri veriyorsun değil mi ilk dönenleri?
Tabii. Heh, dönenleri veriyorum.
Üçüncü dönüşüm. Bu dişi. Bu dişi.
Ondan dönüşleri veriyorum ki şey olmasın karıştırma.
Dönüş bulanlar abi.
Bu yeni burguda yalnız pal erkek. Ama bu da olmak üzere.
Yeni burguda.
Ha biraz bizde fazla uçmadı.
Döndü dönecek.
Sert kuş bindirmeye daha yakın gelir.
Bu erkek mi pal?
Erkek, erkek.
Gemlikli. Yeşil sarı boncuk var yanında. Çift krom, krom pal çift plakalı.
Çift bu. Şey, benim kendi markamdır.
Senin pallardan mı abi, meşhur pallardan?
İyi kuşlardan, iyi kuşlardan.
<laughs> Beyler pallar fa- fazla anlatmıyor ama burada izledim ben biraz kuş.
Alan ayrını görsün öyle şey değil. <laughs> Alan, alan. Ya. Bu aşağı şey değil. Ondan sonra.
Başka Ali abi.
Uçan dişi kaplamalılarımız vardı. Biri biri baya baya dönüyor da şimdi
Bu kaplamalılar bunlardan mı çıkma? Bunlar hangilerinden?
Bergama. Biri Bergama.
Ergamalılardan değil mi bunlar? İki tane kaplamalı dişi.
Heh. İstersen eşini söyleyeyim böyle eşit olan şey.
Eşi şu çakalın dişi değil mi?
Heh, dönük kanatın işi bu.
Dönük kanat çakalın eşi şu. Nasıl ayırt edeceğiz?
Evet.
Onun sağ ayağında, onun sağ ayağında, bunun da bunun sol.
Ona biz bir tane boncuk takalım kırmızı ve sol mu?
Tamam.
Heh, tamam.
Sağ ayağındaki çakalın eşi. İsteyene eşi veririz.
Tamam. Hı. İsteyene versin.
Dönüş var mı bunlarda abi? Var mı hareket?
Ya bu kuşlar iyi kuşlar dediler ama ben de fazla uçmayacağım. Bu dişi yalnız uçkun. Yani başta da erkeği dönük kanat diye uçurmadık.
Uçkun.
Hatta damızlık olacak bir kuş diye tutuyoruz.
Uçurmuyor. Dönük kanatlar meşhur.
Çift marka vardır. Bence iyi bir kuş yani.
Şerefenat'ta dönük kanatlar falan var. Bu dişi, çakalın eşi. Uçuyor, daha dönüş bulmadı. Evet abi. Bu kaplamalı.
Bu güzel uçuyor. Hatta bu şeylerin içinde büyüdüğü için yüksek de uçuyor yani. Ha, azmanların içinde büyüdü.
Tiplerle uçuyor. Bunu yükseltiyor. Daha dönüş yok. Genç değil mi bunlar?
Aşağıda gelişiyor.
Kaç aylık bunlar?
Ya bunlar daha üç aylık, dört aylık kuşlar.
Beyler kuşlar daha genç kuşlar.
Yani yazdan çıkma yavru.
Öyle dönmüyor ama dönmeyecek anlamına gelmiyor bunlar.
Hani bakma benim işlerim işte yoğunluğundan dolayı biz on beş on beş var diye döndüğünden hayvanlar yatık kalıyor yani şey oluyor.
Yatık kalıyor.
Yoksa şeyinde değil.
on beş günde bir gelip kuşlara bakıyor. Ortağı Serdar abi bakıyor. O da işinden dolayı beyler gelemiyor.
Şu ikisi takım yavru kızmaları. Biri sökük, biri de yeni.
Şöyle, şöyle yuvaya koy abi bakalım bunlara.
Biri sökük, biri şey, gene dönük kanatla da kardeştir.
Ha bu ikisi dönük kanatların kardeşi mi abi bu?
Evet.
Bergamalıların kuşları bunlar. Kaplama.
Bergama diye geçiyor.
Bergamalılar da geçiyor beyler. Kuşları iyi kan. Kimin kuşları Bergamalı abi? Kimin kanlarından olmuş?
Vallahi bizim o güvenlikçi Abdullah deriz biz hani arkadaş.
Güvence Abdullah abinin kuşlarından.
Ama o da oranın daha iyi kuşlarından var.
Bunların ikisi de kardeş değil mi? Çakalın kardeşleri.
Kardeş. Bunlar da kardeş.
Şu çakal yeni uçmaya başladı. Diğeri uçuyor. Havaya tutulmuş uçuyor.
Kaplama olan uçuyor.
Dişi erkek durumu ne onların?
Vallahi çakal mı erkek şeyimi bilmiyorum çünkü kızma.
Tamam genç iki tane. Tamam kızma.
Yani şimdi deriz şey olur.
Ver abi onları. Beyler iki tane Bergamalılardan aldığı kuşlardan çıkarma. Bunlar dişi erkek belli değil. Ona göre koyarsın kutuya. Çakal erkeğiyle beraber onu da söyledik. Uçar mı abi kovalasa? Dönük kanatlı erkek.
Vallahi uçar bence de dönecek yani de işte.
Dönecek uçarsa.
Hatta ben onu kendi
Dönük kanatlı erkek. Çakal beyler kaplamalı erkek. Bunu al abi. Eşi.
eşi diye veriyorum.
Bu da eşi değil mi?
Hı hı. Hem yani alt üst yuva kardeşidir.
Bir dakika abi. Şu ayağındaki boncuk sol ayağında bu.
İşte isterseniz takın bir tanesi.
Sağ ayağındaki bunun eşi değil miydi?
Diğeri de bunun eşi. Diğeri.
Evet, ilk koyduğumuz. Bu sen bak daha iyi takip ediyorsun.
Sağ ayağında. Sağ ayağı kaplamalı bunun eşi, bu değil.
Tamam.
Dişi bu.
Bu da aynı kuşların kardeşinde benim dönen erkekten çıkma.
O kaplamalı akkol attığın erkekten mi?
Evet.
Kardeşim.
Göğüsleri açıktır, boya var. Yani şey demesinler sonra boyalı bu kuş bembeyaz oldu demesinler.
Yok. Yok, boyalı boyalı. Evet, başka var mı dönüş işlerinin abi? Şöyle bir bak yine.
Bu erkeğim gene güzel burguda. Bu da genç. altı yedi aylık ama uçkun sağlam kuş yani.
altı yedi aylık.
Çakıl erkeği.
Ver abi bu erkeği.
O güzel.
Bu erkek burguda şu anda var mı abi?
Evet. Hatta tutuyor tutuyor yani şey değil.
altı yedi aylık. Tutuyor. Göbek tutmaya başlamış.
Uçururlarsa erkek.
Bu erkek abi. Evet abi bu.
Valla bu da karşı o attığımız güzel erkeğin yavrusu. İlk bir attık yani kümeste uçurduk.
Hangisi? Evet.
Dikten hani şey gemlikli erkek dedim.
Onun yavrusu bu.
Evet. Hatta bak
Babası dönüyor beyler. Çift plakalı bu da. Erkek mi abi bu?
erkek.
Ver abi onu da. Hızlı hızlı anlatalım. Bu da erkek arkadaşlar. Daha dönüş yok şu anda. Doğru mu abi?
Doğrudur.
Neyse o arkadaşlar, dönüş yok.
Ha, bak bu bu yeni yeni başlamış dişimiz gene bizim pallerin şeylerinden bu da.
Burgu. Göbek tutuyor yoksa burguya mı başladı?
Göbek de başladı tutmuyor. Bu bir dişilik bu hem de yani tam kızgın dişi.
Göbek tutuyor yani bu. Mavi galaça dişi.
Mavi.
Kızgın göbek tutmaya başlamış arkadaşlar bu dişi.
Bak
Al abi dişi.
bir takım çakalımız var burada.
Eş mi bunlar?
Eş.
Bunlar neyle abi?
Vallahi bunlar da ayvalık kuşu yani. Hani
Ayvalık kuşu. Ayvalık'tan aldın. Nasıl hep iyi yerlerden kuş almışsın abi.
yani
Onlardan çıkmadı değil mi? Kendi yavrular bunlar.
kuş çok iyi. Yok bir abinin de bu. Bu bizim kendi yavrumuz.
Bu kendi yavrum. Uçuyor mu abi dişi?
Dişi uçuyor.
Var mı hareket?
Erkek de uçuyor. Daha yeni yeni öyle şey değil. Uçurur sökülür yani. Uçak, uçkun kuş.
Dişi yeni yeni uçuyor.
Yani dönüş yok. Yalan değil. Ama dönecek bu erkek.
E, evet.
Yani harbiden çok iyi bir yerin kuşu esasında da.
Kimin kuşu abi? <laughs> Plakası var mı?
Silik.
He? Farklı plaka.
He, bak.
Beyler bu Bergama'dan ben de çok beğendim maşallah.
Ama ağlan, ağlan damızlık yapsın yani.
Kuşta dönüş yok şu an, namazı kapın diyor.
Ağlan damızlık yapsın.
Müthiş bir erkek.
Şeyde kalmaz.
Plakada krom bakalım ne yazıyor. Sonra bakarım ben ona. <laughs>
Silik. Markası silik olur.
Silik. Markayı silmişler. Bunlar abi.
Valla bunlar da işte bizim Gaziemir tarafı diye hediye kuşlar. Ama biz hani elimizde şey olmadı. Başka kan şey olmadı. Vereceğiz yani.
Bunlar Gaziemir'den gelmiş. Doğru mu abi?
Evet.
Erkek Gaziemir'den, dişi
Dişi de kendi takımı yani.
takım geldi.
He, takım yani.
Tamam abi. Bunlarda var mı hareket abi?
Vallahi erkek dönüyor ama şey kuş. Yani yaşlı artık.
Erkek dönüyor. Ya, yatırdım.
He, yatık kuş.
Erkek yattık beyler. Dişi uçar mı? Kovalarlar mı?
Uçuyor dişi tek değil.
Dişi uçar.
Erkeğe esas uçursun daha iyi.
Erkek iyi bir damızlıkmış. Doğru mu abi? Erkek iyi damızlık. Altından gelenler uçurdun mu abi hiç Ali abi?
Ben uçurmadım. Ben de ama onun yakın kuşlardan var yani biliyorum kuşu.
O erkek de bu da dişi.
Onlar takım. Ortada dişisi.
Eş bunlar zaten. Bir dişi bir erkek.
Şu dişi kızma yeni sökülük.
Bu da benim o dönen erkeğin şeyi.
Sökük derken yani ha, uçmaya yeni başladın.
Ha, uçuyor yani ama hani daha şey olarak teke alıp hani uçurmadım.
Yeni kovalıyorsun. Ve tavla baş dişi beyler. Alalım abi o dişiyi.
Gemlikli. Hatta o kaşlıya iyi gider bu.
Kaçtı.
Bir tane kaşlı verdim ya çift markalı.
Erkek. Çift markalı. Bu neylerden abi? Senin pallardan mı?
Gene onlara yakın kuşlardan.
Onlara yakın.
Yani bizim kendimize ayıracağımız damızlık kuşlar.
Dişi abi o.
Bu dişi, son verdiğimiz dişi.
O verdiği dişi.
Şimdi bu erkek yeni yeni uçuruyoruz bunlar.
Senin tarçınlardan mı abi?
Tarçınlar.
Maşallah tarçınlığa bak. Her taraf kıpkırmızı.
Kızıl.
Erkek mi abi?
Erkek.
Döner mi abi?
Uçarsa dönmemesine yok. Yani uçma, uçmasa da şey değil bu kuş.
Döner diyorsun yani. Erkek bu. Maşallah dişi gibi çok güzel bir erkek. Evet Ali abi.
Bunlar da aynı gene pallerden.
Şöyle bir at bakayım abi, onları göremedim ben.
Bunda yeşil boncuk var.
Bu pallardan mı senin yine?
Pal, o büyük kaplamanın kardeşi.
otuz yıldır bunlara mı bakıyorsun abi sen?
Yok, bunlar on yıldır.
on yıldır bunlara bakıyorum. Bakayım abi şu elindekine. Bu da pal. Dişi mi bu?
Bu erkek.
Bu mavi boncuklu olan erkek. Alttaki
O da erkek.
o da erkek. Var mı bunlarda bir hareket?
Vallahi bile yeni yeni sökük kuşlar be. Yani şey değil.
Pallar yeni yeni sökük.
Hatta o da o dişisi
Yani yeni yeni uçurmaya başladım. Daha genç kuşlar.
genç yani yazın yavruları bunlar.
İkisi de erkek. Ver abi iki erkek palı. Beyler bu yazın kuşları. Bunlar daha uçuyor. Bir şey yok kuşlarda. Yalan söylemeye gerek yok. Biz de biliyoruz. Neyse ama kanlar nasıl abi? Ali abi anlatacak şimdi bize.
Bunların kanları çok güzel.
Al abi bu da ikisi de erkek bunların.
Bir tane güzel dişi kızma bu.
Bu dişi.
Bu da bak o kümesteki sökük bu.
Şöyle at abi. Uçmaya başladı mı abi?
Başladı başladı. Yani daha yeni tüyünü düzüyor.
Bir kol, bir omuz başı açık pembe boncuklu.
Kırmızı boncuk. Ama kırmızı boncuklar hep şeydir yani.
Kırmızı mı pembe?
Bir ana babanındır yani.
Pallardan mı bu da? Bir yana babanın.
Bazıları.
Bir kırmızı renk varsa anne baba. Şu iki tane eşli galiba abi bunlar.
Onlar eşi diye en son çekti.
Ver abi dişiyi bize. Al abi dişiyi. Pallardan bu da değil mi abi?
Evet.
Bu dişi pallardan.
Bu da bak aynı o dişinin kardeşlik şeyi. Binde bir böyle kara atar ama kara atması iyidir yani. Damızda. Yani bizde daha iyi, he, daha iyi damızlığa geleni yani.
Pallardan kara çıktı. Binde bir mi çıkar? Karaları sen damızı mı yapıyorsun pallardan çıktığı zaman?
Bence daha iyi yani.
Uçuyor mu bunlar?
Ha, dişi uçan dişi, erkek de genç erkek yani kovalandı mı uçar.
Genç erkek. Daha kovalamadın yani.
Evet, fırsat biliyorum yani durumu. Şimdi kimseye bir oturup şey konuşmuyor.
Doğru konuşalım. Ben doğruyu seviyorum. Bizi izleyenler de öyle biliyor abi.
E, vallahi alan bir üç liralık kuş için şey için kimseye şey değil. Ha kuşlar arasında ben arkasındayım kuşlar yani şey değil.
Dişi uçuyor arkadaşlar. Erkeği daha kovalamamış. Genç erkek. Bu senin erkeği. Doğru mu abi?
Evet.
Ver abi o dişiyle erkeği de. Pallardan ikisi de. Elifli olanlar karalar tehlikeli mi diyorsun yani abi?
Bence çok tehlikeli. Hatta bir tane dişi benim kendime ayırdığım var.
Evet. Bu da pallardan çıkma.
Hatta gördüm damızda ayırdım.
Bunlardan mı?
Aynı bir tane orada ayırdım ya.
Bu erkek abi.
Koca erkeğe vurduğumuz.
Dişiye bakın abi. Nasıl bir dişi maşallah ya.
Bu da yine bak pallerin kızıl pal.
Al abi. Tamam ver kapıyı. Kapı açılsın abi, kuş kalmadı.
Dişi.
Bu dişi.
Bu da son kuşum, bu da çok güzel.
Bu hangisi abi?
Kızıl pallı. Aynı, aynı. Bak aynı kuşların kardeşi bu da. Yani bu da bu da uçkun.
Pallardan mı bu da?
Yani uçuyor ama daha şey değil. Döndürmedik yani.
Daha dönüş bulmadı arkadaşlar.
Kovalandı mı? Nerede kovalanırsa uçar yani, şey değil.
Uçuyor. Yani uçuruyor bunu da.
Allah hayrını görsün.
Yoğunluk senin pallar, Bergamalılar.
Yani.
Pallarda Güven abinin kanlarından var mıydı abi?
Başka başka karışık yok zaten.
Karıştırdın mı?
Sıfır.
Sen öz, öz. Beyler bu pallar Güven abinin, Güven Özgüven'in kuşlarından, kanlarından. Menemen'den herkes bilir Güven abi.
Kuşların çoğu melemen.
İyi bir abimiz. Ali abi kuşların hakkında başka söylemek istediğim bir şey var mı? Nasıl yani bunlar genellikle
Vallahi kuşlar bakılacak kuşlar ve biz bakıyoruz, memnunuz. Alan da memnun olacağını zannediyorum. Hani şeyden değil. İşlerimizin yoğunluğundan, fazlalığından yani şey. Yoksa kuşlar kötü bir kuş değil.
fazlalıktan.
Bir tane hasta kuşumuz yoktur, şeyimiz yoktur.
Evet. Sağlık durumu çok iyi baktım.
Aşılarını yaparız sezon geldiğinde.
Aşılı mı kuşlar abi?
Şimdi kimisi aşılıdır o altı aydan önce, yani bahara girmeden öncesi aşılı, yalan şey yok.
Aynen, aynen. Aynen. Ee, yaşında altı aydan sonra da, senede bir kere.
Şimdi bir daha ben bahar girerken yapacağım. Ben senede bir kere yapıyorum. Bir kere yok. He. Yani tüyünü düzer, Mart'tan çıkarken vururuz aşıyı.
Yaşında doldurana kesin aşılı.
Geçeriz.
Genellikle karşı kuşu kaplamalılar bindirme herhalde.
Yok yok, bindirmeye de geliyor. Ben yüksek kullanıyorum. Biz burada Şahin'den dolayı yüksek kuş kullanmadığımızdan yani.
Seninkiler
Yoksa kuşlar bindirmeye de geliyor.
ben de fark ettim. Senin kuşlar bindirme de geliyor, karşıda geliyor.
Geliyor. Ben hani biraz vaktimiz olsa hani şey yapacağım ben sana. Alan ayrını görsün işte, ne diyeyim.
Vakit yok. Alan elini görsün.
Sen de ayrını gör.
Arkadaşlar aldığınız kuşa yirmi dört tane. Sayfama, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, kuşlar iyi kuşlar, kötü kuş fazla yok. İçinde fazla yok. Yok yani kötü kuş. Benim yani iyi paralar vermiş.
Yok vallahi ben de hiç hani şey değil.
Kalın paralara kuş almış Ali abi arkadaşlar.
Zamanında hani şey aldı, Serdar aldı.
İyi paralara kuşlar toplamış.
O büyük erkeği falan.
Yani o kuşlar ne bir aldı. Bunlar pallar. Bakın damızlıkları buraya ayırdık. Şimdi onu, bunları biz almadık.
Şimdi salacağız onları.
Kendi kuşa. Şimdi onları salacağız. Kümese girecek. Bunların yavruları mı abi şu genelde?
Tabii tabii. Onların yavruları.
Kardeşleri yav
Benim kendi evimdeki damızlıkların yavruları.
Kardeşleri yavruları. İşte kalan damızlık bunlara bıraktı arkadaşlar. Bunlar hep kardeşleri, anneleri, babaları.
Aynı kuşun bak gemli dediğimi kendime ayırdığım mesela dişilik diye mesela.
Bak e, o karanın mı?
Büyük tabii.
Elif'in aynısını birini bize verdi. Dişiliği kendine bıraktı. Erkeği bize verdi.
Böyle mavi nadir çıkar onlardan, mavisi kendimizde.
Mavi çıkmış.
Evet.
Diğer kuşlar da burada arkadaşlar var. Burada bir kümes burada.
Evet, var uçanlarımız da var. Gene şeylerimiz de var.
Bir kümes şöyle. Bir açayım abi.
Orada bak gene palyo bir tane.
Az var beyler bakın azalttım.
Ya yok, kümeslerde az az tutuyoruz hani.
Bak. Yine pallar bak. Pal, çakal, pal, pal.
Hepsi bak kendimize ayırdık. Ne verdiysek aynısı ya.
Hep pal tarçınlı, hep pal tarçınlı beyler.
Kimse de. Evet.
Aşağıda pal, çakal.
Bizi bilen biliyor zaten. Şey değil, kuşları takip ediyor herkes.
Abi bilmeyenler de araştıracak artık.
Ha, bilmeyen de sordu mu zaten ne, ne baktığımızı herkes bilir. Öyle kimsenin, hepsi kendimize markalıdır.
Bakın beyler.
Kimsenin kuşu değildir.
Şu ses getirenlerden bu çakal. Cemil abiden almış bu çakalın annesini, babasını değil mi?
Cemil abiden aldım. Bir arkadaşın şeyi Cemil abiden aldım.
Cemil abi sıkıntı yok abi, bizim dostumuz.
Ha, o onun kuşları.
Cemil abi almadın mı?
Yok yok, bizim benim de dostum canım.
Ha.
Ben almadım.
Ha başka arkadaşından almış, ondan almış.
Yavru geldi o bize. Öyle şeydir, hediye.
Bak pallar beyler hep pal tarçınlı, mavi, mavi, pal tarçınlı, pal tarçınlı, pal. Kaplamalı bir tane burada mat. Şurada kara var. Bu karalar
O verdiğim kuşlara bak dönüyor esasında uçan var.
hangi verdim şu an?
Sana verdiğim onun kardeşleri var orada.
Pal mı kardeşleri?
Tabii canım, kızıl tarçını paldır bizim kuşlar. Kızılı pal.
Tarçınlı pal.
Onun orada var onun iki üç tane kardeş.
Her kümesten aldık kanlardan. Sana her kümesten aldık, azalttım arkadaşlar.
Hepsinden var.
Her kümesten üç tane dört tane attı içine.
Hepsi hani benim çünkü uzun durmasın diye kuşlarım hani şey değil.
Bak pallara bak. Hep bu, bu komple pal galiba kümes.
Bak.
O dönenin kardeşi hangisiydi burada? Bak bu dönenin
Mavinin ana baba büyük kaplama. üç dört yaşında bak.
bize verdiğin kuşun.
Hala genç kuş gibi uçururum döndürürüm.
Yok bize verdin ya bir tane.
Yani mavi verdim ya bak o onun. Ondan sonra yani ondan sonra dişi olanın baba bu.
Mavi dişi değil mi?
Öteki mavinin de erkeğin de bu.
Evet.
İkisi de geçerli kuştur yani. Şey değil. Son büyüyenler. Bunların orada iki üç tane kardeşi var.
Yani bu kuşlar dön hazır dönen dört beş tane saydık galiba. Diğer burgu bir iki tane, göbek bir iki tane oturan vardı.
beş tane dönem var onların içinde. İki mavi, bir elifli.
Evet.
Ondan sonra başka neyi söylemedik?
İki mavi, bir elifli, bir tarçınlı dişi.
Ha, tarçın dişiler vardı.
Evet. Saydık zaten, ilk onları saydık.
Vallahi.
İyi kuşlar çıkar mı abi?
Vallahi alan görecek be bile. Hani çıkmayacağına şey değil.
Plakalarda numaram var abi.
Hepsi var. Hani şey değil.
Evet arkadaşlar, plakalarda numaralar var. Uçuranlar zaten bizden sonra iletişim kurabilir Ali abiyle.
Vallahi bak aynı verdiğim kırmızı boncuk sana verdiğimde kendime ayırdım. Damızlığı mesela bak.
Kırmızı boncuk. Bize verdiğin kırmızı boncukun kardeşi bu da değil mi?
Aynı bak. Yani erkeğe, koca erkeğe gireceğiz diye bak mesela.
Kendine ayırdı bir tane. Beyler bakın, birebir kardeşini aldım. Kırmızı boncuklar kardeşti. Yeşiller kardeş, maviler kardeş. Bir tane kendine ayırdı, bir tane bize verdi. Bir tane kendine, bir tane bize. Aynı kanlar çünkü.
Bak bunu büyük erkeğe gireriz diye ayırdığımızda o sana dediğim çift boncuklu damızlık yapsınlar dediğimin aynı kuş.
Evet. Alanlar aynı. Var mı söylemek istediğin bir şey abi?
Sağ olun kardeşim. Allah sen de hayrını gör. Tüyü kadar hayrını gör.
Aynen, Allah razı olsun.
Ne diyeyim?
Allah razı olsun, sağ ol abi. İnşallah hayrını görürüz.
Herkes gör.
Beyler kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bu kuşlar akşam mezatta olacak. Mezatçı ERHAN POLAT YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın. Tarihi, tarihi neydi bu abi şey? Un fark, un değirmeni mi?
Her değirmen. <laughs>
Un değirmeni beyler. Tarihi un değirmeni. Çok güzel bir yerdeyiz. Deniz görünüyor mu buradan abi?
Görünüyor ama şeyden görünüyor.
Görünüyor da göremeyiz.
Çıkarsan kütüğün üstüne denizi gösteriyor.
Beyler Foça'da çok güzel bir yerdeyiz. Maşallah ben çok beğendim burayı. Evet, böyle bir yer.
Abi.
Arkadaşlar sayfada abone olun. Görüşmek üzere. Turgay abi bir sana söyle ya.
Selamünaleyküm herkese.
Aleykümselam, emektar burada arkadaşlar.
Ben hep arkada.
<laughs> Arka planda emektarımız. Beyler görüşürüz. Paketler hazır. Akşam mezatta olacak.
Abi, bu akşama yetiştireceğim sen bunları maşallah.
Allah'a emanet olun.